Arkadaşlar bugün sizlerle size davulun birinci bölüm arkadaşlar nasıl çalındığını göstereceğim. İlk yani davula başlamak istiyorsanız ilk hangi hareketle yapmanızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir tane böyle bir tahtamız var. Böyle bir sünger. Arka böyle demirler var. Ben onu almadım. Buraya takıyorsun, böyle ayakta da durabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Ayakta da durabiliyor, bayağı uzun. Arkadaşlar ben onu almadım. Şimdi arkadaşlar böyle şu yazı önümüzde duracak düz bir şekilde. Böyle bir tahtamız var. Ondan sonra arkadaşlar bilirsiniz bunu, baget. Böyle bagetler var. Şu an markasını fazla bir şey yapamayacağım ama benimki ince. Kalınları da var. Siz kendiniz bilirsiniz. Alırsınız ince kalın. Arkadaşlar isterseniz geçelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bileğimiz böyle kolumuz oynamayacak. O büyük davullara geçince olacak. Öncelikle alışırken şu bileğimiz böyle oynayacak arkadaşlar. Bakın. Böyle. Şu. Baget tutuşunu da göstereyim hemen. Şöyle. Fazla sıkmayın elinizi. Şöyle birazcık ileriden arkadaşlar şöyle tutuyorsunuz. Fazla sıkmıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar. Hemen bölümlere geçelim. Tuttuk böyle. Sıkmıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi böyle. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Arkadaşlar böyle çalışıyoruz. Ondan sonra bir tane daha var. İki kere vuruyoruz birisinde. Böyle çevireyim düz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ay yanlış yaptım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yanlış yapıyorum. Karıştırdım ben, bununla fazla şey yapmadım. Şöyle. Ellerimiz yukarıda olacak birazcık. Böyle elimizi oynatıyoruz şöyle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yine bunu böyle çalışıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra yani bu bir de şöyle var. Hızlı çalıyoruz bir de. Şöyle. Bu hani bir kere yaptık ya, iki keresi öyle öyle hızlı çalıyoruz mesela. Arkadaşlar bu hızlıyı da göstereyim. Ondan sonra büyük davula geçelim. Elektronik. Onu da göstereyim. 2-3 tane. Fazla uzun sürmeyecek bu video. Böyle hızlı. Arkadaşlar bunu böyle bayağı çalışacaksınız. Bu eliniz böyle bileğiniz alıştınca ondan sonra büyük davula geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik büyük davulumuza. Şöyle. Arkadaşlar bunu da tanıtacağım şimdi. Arkadaşlar biz bunu küçük bir basa bağladık. Şöyle. Şurada bilgisayarın basına bağladık kabloyla. Buradan da Duman şarkısını birazcını göstereceğim. Size tanıtayım. Şöyle şuradan açılıyor arkadaşlar. Yanında bir düğmesi var. Arkadaşlar. Ondan sonra şuradan şöyle açıyoruz.
Şöyle şarkı var. Ama onu açmayayım. Bayağı ses veriyor arkadaşlar. İsterseniz şöyle geçelim. Arkadaşlar. Ha, dumanı biraz daha açacağım. Şimdi taktiklerini göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şöyle ayağımız var. Bununla beraber şöyle vuruyoruz. Arkadaşlar bununla vuruyoruz. Buna da basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Aynı anda vuruyoruz. Ayağını vurmadan buna vuruyoruz. Ondan sonra böyle böyle. Hızlısını göstereyim arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar isterseniz Duman şarkısını çalalım. Başlangıcını göstereyim. Başlangıcı açmayalım bir dumanı. Başlangıcı arkadaşlar şöyle ayağımızla vuruyoruz. Ondan sonra direkt zaten buna vurup geçiyoruz. Zaten görürsünüz, yavaş çalacağım, fazla hızlı değil. Açalım.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel.
Arkadaşlar şimdi bir şey oldu da kabloya bir şey oldu, hemen devam ediyoruz. Daha demin gösterdiğim gibi arkadaşlar. Arada yine vuruyoruz.
Senden daha güzel.
Arkadaşlar Duman'ın ya da başka şarkıların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Duman'ın devamını da söyleyeceğim, göstereceğim arkadaşlar başka videoda. Görüşürüz.